Herkese merhabalar. Satılık tarlamız Edirne ili Havsa ilçesine bağlı Osmanlı Köyü'nde yer alan 123 Ada 3 parselde bulunan 10.169 metrekare kullanım alanına sahip tarlamız sizlere yatırım fırsatı sunuyor. Tarlamız resmi yola cephelidir. Asfalt yola 135 metre mesafede olan tarlamızın önünden otoban bağlantı yolu geçmektedir. Köy merkezine sadece 1 kilometre mesafede olup Mahmut Bey, Edirne otoban gişelerine 2 kilometre uzaklıktadır. Geleceğe yönelik mükemmel bir yatırım fırsatı. Daha fazla bilgi ve yerinde inceleme için iletişime geçebilirsiniz.